Evet, Yılan Dağı. Yılan Dağı'na varmak üzereyiz.
Arkadaşlar yılkılara bak. Oh. yirmi beş otuz kadar yılkı var burada. Doğrular, doğrular. Teker düşmanı köpekler. <laughs> Fermada abi. Bambi fermada.
Madem derenin tabanında buradan niye kalkmıyor?
Vallahi ben de anlamadım. Tabana inen yukarıda olur. Yukarı giden tabanda olur. Ortaya gezen yukarıda olur. Aşağıda olur.
Zor değil hani bu da.
Değil değil.
Yok, zor değil bu da.
Vallahi hoş. Ömer abi.
Merhaba kuzum. Hayırlı sabahlar.
Evet, Yılan Dağı. Yılan Dağı'na varmak üzereyiz.
Erzurum'a kırk kilometre kaldı.
Hep yılan dağı derdik biz buraya ya. Yo hayır.
Emmoğlu.
Ne bileyim işte. Dönüşe geldik zaten, döneceğiz.
Ali Karapınar Kesmez'den de mi kötü?
Arkadaşlar altı Kasım
Burada
iki bin yirmi iki
He Ali.
iki bin yirmi iki iki dört altı kişiyiz.
Karapınar Kesmez'den de mi kötü burası? Hiç zannetmiyorum.
İnşallah altı tavşan.
abi ben Karapınar
<laughs> on iki keklikle
on iki keklik.
kesmedi işte avladım mesela.
dönmeyi planlıyoruz. <laughs>
Eee
İnşallah.
As as.
sert.
Mera böyle.
Karapınar kesmez sert. Burası da sert ama burada şöyle diyeyim. Ee, biz kendimiz sertleştiriyoruz.
Yeni kamera aldım zaten, o da gelecek.
Dağın yarı bölümüne ara, arabayla çıkıyorsun, yan yan avlamıyorsun ama biz hala dike vuruyoruz.
Bak hele bak bak kız. Hakan mı onlar?
Bir üst noktaya daha çıkalım diye. Şuraya bir bak abi. Zirveye varınca, zirveye varıncaya kadar kırk beş tane tepe var.
Biz o dağa çıkacağız işte. Vallahi bak.
Sen ikinci tepeye zor ulaşıyorsun. Soldaki.
Solda verdik.
Buranın köpekler böyle çok aşırı boylu değil ya.
Ayaklı değil abi.
Sabır bana bir sapan verdi.
Ayağımına.
Ya, şöyle düşüyor.
Teker düşmanı köpekler. <laughs> Tekere ne şey yapıyorum ama. Evet, Ali Parıltı. Yılların.
Duygularım darmadağın.
<laughs>
<laughs>
Duygularım.
Abi sen buraya bizi niye çıkarttın ya?
Vallahi ben de bilemedim niye çıktığımızda.
Offroad yaparak ava geldik. Gel bakayım gel. Aferin sana, aferin gel. Kız.
Bak o kekliği var ya, orada şey yap. Orada gördüm.
Ona demem şu kafa yola şimdi.
Kaç numara?
Şöyle mi başla?
Önce bu altıya benziyor ama.
Tutacağım.
Atla avlayacağım diye. <laughs>
Bayağı bir keşfedip geleceğim.
Gel Bambi gel. Bambi. Aferin Bambi sana. Brr.
Heh. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Huy. Arkadaşlar yılkılar var. Gördüğünüz üzere yılkılar bize tıslıyor. Ne kadar güzeller ama. Keklik kalktı. Bir alay keklik kalktı şöyle. Daha var, daha var. O. Aha düşürdü vallahi. He, düşürdü bak birini. Oradan bir alay daha kalktı, gördün mü? Bak sekiyor. Köpek gidiyor. Alacak şimdi onu bak. Köpek buradan kıstıracak. Ali abi burada, bu tarafta, çalının üstünde. Kaldı kaldı. Sekti sekti orada kaldı. Birini aldı iyi. Vallahi avuç avuç bok yine var abi. Fermada abi. Bambi fermada. Ben de şöyle fermayı çekeyim bari. Kaldı mı? Vurdun mu sen onu? Aferin lan Bambi. Aa keklik de. Sen niye vuramadın onu?
Ulan oğlum. Şu var ya çalın altı attım taşın
Altından geçemiyor, üstünden geçti. İkincisinde vurdum aslında bu yavruyu.
Vurduğun kafasının üstünden aldı gibi. Teh. Kaldı mı? Tamam. Bambi ferma yaptı ona. Olacak olacak Sabri abi. Bambi'nin ferması. Aferin Bambi lan. Görmesem haberin yok Allah.
Ulan yavaş yavaş. Sen öyle değil bak, aşağıya bak böyle.
Bir çevirdim kafamı, köpek aşağı girdi, tak durdu.
Gel.
Aferin kızım sana.
Gel buraya gel. Gel.
Aferin.
Aferin, aferin gel. Gel.
Sen gördün mü?
Kaldı mı?
Ben sana diyeyim.
Kaldı değil mi?
Böyle çık. Ben atacak pozisyonum olmaz. Sana Ali abi koş geliyor diye.
Gel.
He he.
Bambi fermaladı biliyor musun emmi? Aferin Bambi.
İki tane de keklik gitti aşağı.
Onlara yapacak bir şey yok. Çengiliyor da arkasından ha.
Tavşanı siz nasıl görmediniz?
Oğlum bir ferma verdi.
Tavşana ferma verdi abi.
Fermadan atladı.
He.
Biz ona bakıyorduk. Ben de fermayı çekeyim diye bu tarafa geçtim. Sabri abi de attım da kalmadı. Bambi. O şimdi var ya çok hırslandı abi.
Güzel mi abi tavşan? Allah.
Vurdum onu, düşecek düşecek. Anla tenireye düştü. Oğlum birini vurdum da tenere düştü le. Sabri abi. Birini te aşağı düşürdüm, iniyorum. Pozi oğlum.
Nasıl attım lan ben ona?
Aman abi bak be, beni unutma.
Yok yok sana değil. Tepeye at. Direkt tepeye attım da. Atamadım ya.
Vuracağım ha.
Çok sert geçti oğlum. Sa Aynen salsam vururdum. Arkadaşlar yılkılara bak. Oh. yirmi beş otuz kadar yılkı var burada. Emmoğlu. Emmoğlu. Ahmet. Yılkılar. Doğrular, doğrular. Düşüyor. Sabri abi. Sabri abi. Gördün mü? Sabri abi. Sabri abi geliyor. Sabri abi geliyor, geliyor. Abi yürü yürü. Kayaların altındaki ardıca doğru git. Yürü abi yürü. Yürü, ben gördüm düştüğü yeri, yürü.
Sabri abi. Sabri abi. Az sağına doğru. Beni deyim tamam. Ya tarif edeceğim düştüğü yeri. Sabri abi. Sabri abi. Sabri abi. Sağında sağında arkanda. Arkana dön. Ha oralara bak abi, o sağına doğru sağına. Ha şu anda ön, ön tarafına doğru yürü. O araya düştü bak, o araya. Senin solunda solunda. Abi ön tarafına şöyle arayacaksın orayı. Bak senin o var ya ön tarafında olması lazım. Buldun mu? Tamam. Buldun mu abi?
Allah Allah. Ne biçim kayıyor lan.
Şu da abi bitseydi de bir arabaya bir ineydik. Ayakkabıları falan bir gevşedeydik, bir rahatlayaydık ayaklarımızı. Yazık bu ayakların çektiği nedir ya. Heh. Vallahi hayret bir şey. He?
Madem derenin tabancası buradan niye kalkmıyor?
Vallahi ben de anlamadım. Tabana inen yukarıda olur. Yukarı giden tabanda olur. Ortaya gezen yukarıda olur. Aşağıda olur. Bas!
Kızım bas.
Haydi, haydi kızım. Aferin sana. Haydi kızım. Bas. Aferin.
Taşı atınca çıktı namussuz.
Aferin, haydi. Haydi, haydi.
Tutar tutar. Tutar o onu ya. Aferin Bambi. Aferin kızıma benim. Şuradan çıktı taşı atınca namussuz. Tutar tutar ya. Olmazsa biz tutarız şimdi. He. Baksana buralar. Demek ki içinden dammış. <laughs> Aferin kızım. Aferin Bambi. Tamam kızım. Tamam kızım, tamam. Tamam Bambi. Çeki bakayım. Bırak bakayım. Bırak da keselim Bambi. Tamam. Paşa bırak. Tamam paşa. Bırak. Bismillah. Bırak.
Aferin kızım. Aferin.
Ha, şimdi oynaşın hadi. Tüfeği alayım.
Ha. Ne zaman lan? Benim köpeğe mi? Na vurulduktan sonra mı?
Oğlanlar var ya. Peşinden gidiyor, ben tavşan bir yürüdü, köpeklerin yanına koştu. Tavşan hemen o çalı, arkadaş çalı oradan yukarı.
Teş oradan beri buraya geldiler. Teş oralarda tüyleri var. Ne yapıyorsunuz?
Bir tüfeği hadi.
Kekik topladıydım.
Hey!
Şşt! Kekiği döküvereyim ben.
Bambi.
Hey!
Bambi. Paşa. Çekil. Çekil hadi. Çekil vallahi kızacağım artık. Şimdi daha.
Hadi. İyi yaptım.
İyi.
Çek bakayım, çek. Bırak.
Bana da çok müsait bir atış pozisyonu veriyordu.
Çek.
Hey! Hey!
Şşt. Tamam bırak.
Direkt direkt namludaydı zaten. Bu ilk sıkıyı attı, ikinciyi atarken namludaydı.
Şundan çıktı. Şuradan mı çıktı? Şuradan mı öyle?
Şu aşağıdan çıktı.
Şu karanlıklara bir taş attım. Ondan çıktı. Ama hangisi bilmiyorum.
Zaten niye daha çıkmaz çıkmaz kapı geliyor diye bağırdı.
O tavşan gidiyor dediğinde bin yüzleyordum. Dayı.
Yemin zabun oldu. Hiçbir şey yaramıyor ki. Şöyle dursun şimdilik de.
Eyvah.
Diyelim. Şuradan iniyorum.
Şu karanlıktan olması lazım çıktığı yere. Aynı öyle karanlıktan çıktı. Yassı bir taş attım.
Ya tam işte tavşan çıkma zamanı falan diyorduk ya.
Çok büyük değil ama ya.
Büyük mü?
Aferin Bambi ama tabanları gitmiş hayvanın alına. Sabri abi.
Ne oldu?
Arka ayaklar şişmiş. Belki de kanamıştır. Sağ arka ayağı çok şişmiş. Altı altı.
Telefonu kendimi götürürüm. Hadi hadi hadi. Vallahi treni patlamış kamyon gibi geleceğim.
Anam. Durdurmuşsun zaten. Ali abi şunu da vereyim mi?
Ne olacak? Köpek burası.
Tüfeği de vereyim mi?
Hasta olmazlarsa.
Ali abi. Şunu da vereyim.
Dur abi.
Şimdi bunu açmak için önce fermuar kırıldıydı. Fermuarın sapını çıkartıyorum. Hava çıkarken fermuar kırıldı.
Çıkaracaksan yine çıkarıyor da bak iyileştiriyor arabayı.
O değil mi oğlum sen şunu?
Çok da yabancı değil abi tavşan oluyor yani zaten ya. Tabii dağın büyüklüğüne bakarsın neden de.
Neyiniz var?
Şu önce.
İyi de iyiymiş bak, orta karar bir şeymiş.
Lan. Lan.
Ana.
Gönder. Atamadım da ufak.
Fotoğraf çekin elimle.
Ya hayır bilmiyorum. Var ya iki yaptım da gelecek.
Var mı başka eşya?
O sen köpeğin ipini bak
Hadi koy da.
Şunu da koyalım mı? Tavşanı. Oraya mı koyalım?
İnince arabaya boşaltacağız ya yemekten
Ayağının altına.
Ömer abi. O taşladak delikle nece abi?
Sabri abi şunu şuraya koyuyorum.
Taşladak
Ne o?
Tavşan.
delikle delikle.
Ayağın altına koy işte.